Bomba bölgelerini koru.
Full klan. Fırat.
Geldim kanka.
A bomboş kaldı.
Aa, boş.
Ahmet abi.
Lastikte.
Tamir içi girdi.
Gladio kazandı.
Ulan ne bastılar be.
Niye böyle oldu ki?
Bomba bölgelerini koru.
Neden ki? Geç kaldık da ondan. Baktım hiç A giden yok. Ulan A mı gideyim, B mi gideyim?
Gri.
Gri var gençler. Lastik geç.
Abi küçük merve var.
Bomba kuruldu.
Bro bu göt tamir kaçıyor, haberin olsun.
Gördüm.
Gördüm de vuramadım.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Teneke teneke bam bam. Teneke teneke bam bam bam. B'ye mi geliyorlar lan? O alt var.
Küçük mer geliyor.
İki kişi bir tam kafadan.
Gri gri.
Lan Furkan seni Allah bildiği gibi yapsın.
Nerede?
Gri.
Gri gri gri.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Berkay oğlum hiç şaşırtma lan gene.
Abi gri var.
Küçük var, küçük var.
Lastikte biri. Baştan konuşamam ha.
Asist kralı.
Kapı abi.
Gri gri son adam gri.
Gri gri.
Aslanım sallasıma bak sana.
Zula kazandı.
Yayınlandığını öğrenince bak. Nasıl oynuyor ama.
Bomba bölgelerini koru.
Gri abi. Amer atladı. Bir tane kapı var. Gri var abi.
Kısa var. Fırat solda o şeyin arkasında orospu çocuğu yani.
Bu da kapı.
A kapı.
Gri geç.
Gride.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum ben adam göremiyorum lan.
Gemilerde sahil.
Kapı yedi. Gri.
Bir kişi kaldı.
Altta.
Kafadan.
Altta canı az.
Nerede abi? Çamaşır geçiyor. Çamaşır geçiyor.
Kendim abi. Salla kanka. Aman ha.
Yanlış attım ha. Sana demiyorum.
<laughs> Bu bir yandan yengeyle konuşuyor galiba. <laughs> Fırat arkanda.
Oğlum annemle konuşuyorum lan. Tamam Fırat vursun işte ama hep ben vuruyorum sikerim.
Zula kazandı.
Sövme lan.
Bomba bölgelerini koru.
Video mu çekiyorsunuz lan içine gözünüze?
Biz de YouTube'a atarız.
Hadi at amına.
<laughs> Hadi atan buna ne ya?
İçimiz dışımız bir oldu.
Demek ki.
Of of.
B. Girdi. Öldü.
Bir tane daha var. Bir tane daha altı attı.
Tam kafadan.
Kendi
İkisi
İkisi de kendim abi.
çamaşırı.
de kendi.
Kapı. Allah cezanı vermesin senin çocuk. Sağa geçecek ha.
Lan onun canı az lan. Furkan ikinci bak. <laughs>
Gladio kazandı.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Abi canı çok azmış.
Az dedim oğlum.
Bomba bölgelerini koru.
Bitemez.
Çamaşır yememiz kötü oldu ya. Çıktı mı kapı?
Bir dur amına koyayım. Gri de.
Gri 2.
Lider katili.
Bir tane daha var.
2 kişi.
Oha amına koyayım.
3 kişi. 1 kişi kaldı.
Murat abi oyuncu musun be? Manav abi.
Helal.
Kasap.
Helal.
Zula kazandı.
Berkay abone olacak mı kanka?
Bomba bölgelerini koru.
Ne diyor lan?
Abone olacağım mı diye Berkay'cığım. Kaç buradan kaç.
Büyük mer.
Büyük mü var?
Öldüm.
Tam kafadan.
Büyük mer hala.
Gri gri. Gri var gençler. Köprü gri.
Kısa abi.
Gladio kazandı.
Ne?
Fırat'tan Bakoko.
Şimdi sıçtık ama.
Bombayı kur ve patlat.
Furkan seni bir iyi oynuyor kanka.
He.
Kapıdan düşürür o.
Hadi inşallah.
Sen öyle dedin ya şimdi düşüremez çocuk ha.
<laughs> Vallahi.
Murat sen şom alırsın kanka.
Tamir önü.
Tamam oynuyor.
Lider katili.
Gel B'ye girdim gel.
Küçük mer var.
2 kişi.
B'ye girdim gel amına koyayım.
Mer var kanka küçük.
Mavi. Birinci mavi.
Kendi bas tarafı geliyordu abi. İkinci mavinin orası.
Fırat sağında ha.
Kanka birinci mavi diyorsun sonra bana diyorsun ki sağında ya.
Kanka adam orada birinci mavide. Gerizekalı orada mı kalacak bütün gün?
Orada kalacak oğlum Fırat'a göre. Senin her yere sağ olsun kardeşim.
Furkan bunu alamaz.
Niye lan? Oyuncu.
Ne bileyim içim öyle bir geldi.
Furkan bunu alamaz mı?
Öyle diyor Fırat abi.
Bomba kuruldu.
Alamadı. <laughs>
<laughs>
Fırat abi oynasın da ele alalım.
Fırat abi oynasın ele alalım diyor.
Bomba imha
<laughs>
Öldü mü lan, soktu
edildi.
Doğru söylüyor.
lafı.
Gladio kazandı.
Oyna lan azıcık.
Aman da benden bile kötü amına.
Bombayı kur ve patlat.
Kanka ben adam göremiyordum, farkında mısın?
Sen salaksın amına koyayım.
Görüyorsun, vuramıyorsun oğlum.
Adam birinci mavide diyorum. Hala şeyi kesiyor, kapıyı kesiyor.
Ya ne uzatmayı seviyorsun sen de oğlum ya. Söveyim mi illa?
Siktir amına.
Lastik yedi lan.
Mavi site. Birinci mavi site.
Orospu çocuğu lastik.
Altta canı çok az.
Biri lastik lan.
Lastiktekinin diyorum ki size cana az bomba atın amına koyayım.
Attık attık. Kaçıncı lastik biliyor musun sen o? Canı az bomba atılmış. Furkan bu sefer bunun canı az. <laughs> Furkan bu arada adamın da yerini öğrendi amına koyayım. Kaçtı. Benim silahım ha.
Ben şimdiye kadar gidip ölmüştüm ama.
O sensin kanka. Ah siktir be. Ebenin ama artık Furkan.
Gladio kazandı.
Yakışmadı Furkan.
Bombayı kur ve patlat.
O ne benim bombamı nasıl koyuyor ya?
Sorma lan, benimkileri de yemiyorlar.
Amer Amer Amer.
Kardeş kapıdan yaraydan. Kapı girdi lan. Sık. Tara kapıya. Tamam yeter. Çamaşırda yavrucuğum.
Ben niye bu amına kodum çocuğunu ölüyorum hep?
Gladio kazandı.
Fırat azıcık oyna lan.
Bombayı kur ve patlat.
Fırat gaza geldi ama.
Çamaşırda kimse var mı lan?
Lastik yedi lan.
Gel amına koyayım gel. B'ye kurayım da aklı başına gel.
Arkamızda lan, arkamızda.
Vurdu.
Bir kişi kaldı. İki kişi.
Helal.
Lider Zula kazandı.
7'ye 7 giden var takımda ya.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> Piçe bak ya.
Kanka sesli de söylüyor onu. <laughs>
Burak sen onu da mı duymuyorsun lan?
Duymuyor duymuyor.
Yok yok kanka.
Ama sen ölmüşsün, gömenin yok ama. Kapı atın lan.
Asayt Asayt.
Tamir tamir.
Birinci mavi diğeri de.
Anasının lastik lan.
Bir kişi kaldı. Lider katili.
Asayt
Fırat B'ye kuruyorum lan.
Tamam.
Tabi onu vuramaz bu arada. <laughs>
Bomba kuruldu.
Helal lan Fırat.
Zula kazandı.
Hani vuramazdı Fırat?
Abi ben sniper'la dedim ama.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs>
Oğlum siz B'yi düşürün, ben B'den giriyorum amına koyayım. İlk B düşünce başka kimse gelmiyor benimle.
Alt öldü.
Küçük Mert. Küçük Mert öldü.
İki kişi, bir kişi kaldı. Lider katili.
Amına koyayım vurun da bundan. Fırla.
Furkan'a desene Fırat abinin altındaymışsın pezevenk. Vura vurdu beni. Kendi doğduğu yer.
Bomba kuruldu.
Kendi beyzi gençler. Orası şu buraya mı yatmış kanka?
Sola bir yeri yapmıştı kanka.
Zula kazandı.
Furkan.
Bombayı kur ve patlat.
Efendim.
Fırat abinin altındaymış öyle diyor.
Ne abi?
Fırat abinin altındaymış öyle diyor.
Orospu çocuğu. Adam TK atıyor bak.
Fırat abi sesin gelmiyor ya.
Biri kendi çamaşırı kanka.
Bir kişi kaldı.
Altta. Öldü.
Zula kazandı.
Fırat abi sesin gelmiyor. <laughs>
Maçı kazandın.
Hayret, sabahtan beri ilk el.
Desene hani podyumda yoksun falan desene kanka.